Türkiye'nin Ukrayna konusundaki açıklamasına Kremlin'den ilk yorum. Vladimir Putin'in Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk ve Luhansk'ı tanımasıyla ilgili Dışişleri Bakanlığı, "Kararı kabul edilemez buluyoruz ve reddediyoruz" açıklamasını yapmıştı. Buna karşılık açıklama yapan Kremlin Sözcüsü Dmitri Peskov, Ukrayna konusundaki görüş ayrılıkları Rusya-Türkiye ilişkileri için engel değil ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yaptığı tarihi konuşmasında Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk ve Luhansk'ı resmen tanıdığını açıklamıştı. Bu karar üzerine NATO ülkeleri peş peşe kınama mesajları yayınlamıştı. Dışişleri Bakanlığı ise konuyla ilgili Rusya'nın Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini tanıma kararını kabul edilemez buluyoruz ve reddediyoruz ifadelerine yer verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün yaptığı konuşmada tarafları sağduyuya çağırarak "Biz Rusya'nın kararının kabul edilemez olarak değerlendiriyoruz" dedi. Konuyla ilgili basın açıklamasında bulunan Kremlin Sözcüsü Dmitri Peskov, yaşanan sürecin Türkiye ile ikili ilişkileri zedelemeyeceğini söyledi. Sözlerini sürdüren Peskov, "Türklerle Kırım konusunda da görüş ayrılıklarımız olduğunu biliyorsunuz. Uzun süredir var ancak bu ilişkilerimizi şekillendirmemizi engellemiyor. Bu nedenle ikili ilişkilerimizde sorunlu kısımlar olduğu gibi önemli başarılar elde ettiğimiz alanlar da var" ifadelerini kullandı.